Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün NSS hileli mod nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada hiç video çekmedim. Dün root attım zaten, sonra indirdim bunu işte. Öyle işte. Açıklamada verdiğim linki ilk önce indiriyorsunuz. Linke direkt tıklayınca indiriyor zaten. Bunu kuruyorsunuz. Zaten kurduktan sonra oluyor. Başka bir şey kalmıyor. Bu arada video kasabilir. Telefon kasmıyor. Telefonda sorun yok yani. Videoyu bilmiyorum. Kasıyor mu kasmıyor mu hiç bilmiyorum. Çünkü SCR midir nedir onunla kaydediyorum. Başka önerisi varsa yorum atsın, beğensin, bir şeyler yapsın işte. <laughs> Niye beğeniyor lan? Neyse boşver. Dur şunları bir kapatayım şöyle. Heh. Sonra şu indirdiğimiz şeye giriyoruz. D.CN Arapça bir şeyler, Çince bir şeyler yazıyor. Onu boş verin. Geçin onu. Buradan Türkçe yapabiliyorsunuz. Dur Türkçe yapayım. Evet. Türkçe oldu şu anda. Oyna. Oynaya tıklıyorsunuz. Yeni kariyer kursanız hile geçerli sayılmıyor. O yüzden şu apan.com kariyerini yüklüyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi para hilesi olmuş. 999,980 999 bin paranız var. NRG. Evet. Mesela şununla test edelim. Hadi ya. Heh. Hadi lan. Gördüğünüz gibi kramponda mesela deneyelim krampon. Şu 500'lük şeyi alalım mesela. Evet aldık, gördüğünüz gibi sorunsuz. MC controller. <clears throat> Başka ne yapalım? Menajer alalım. Şunu alalım. Antrenör alalım. Şu pro'yu uzmayını falan yapmamışlar, o kötü olmuş işte. Neyse. Ondan sonra mesela şuradan dövme falan alalım. İşte telefonu almış otomatik. Müzik çalar. Bunları alalım işte, şunları mesela. Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor. Evet, şöyle gayrimenkul değeri, gayrimen diyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sorunsuz alınıyor. Neyse bu kadar. Eğer işine yarayan olmuşsa lütfen bakın, lütfen beğenin, yorum atın, abone olun, bir şeyler yapın ya. Abone olmamışsanız abone olun. Lütfen bakın. Lütfen yani emeğimi boşa çıkarmayın. Emeğe saygı. Neyse, istediğinizi yapın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.